Günaydın canlar. NERMİN EKER YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evime de hoş geldiniz. Bugün pazara gitmeden önce bizim bu Binevler'de eski semtimizde pazarımız cuma günleri. Dedim pazara gitmeden önce dolmamı hazırlayayım. Akşam da gelince pişiririm dedim. Ben malzemeler güzel hazırladım. Dedim doldur öyle giderim, akşam da pişiririm dedim. Güzel malzememi koydum. Pirincimi de yıkadım. Malzemeyi gayet bol koydum. Domatesmiş, domates şeyi kurusu, salçamızı, toz biber, karabiber koydum. Yağını da koydum. Şimdi onu karıştırdım güzel. Dolmamı da soldurdum. Fazla yapmayacağım zaten, az. Çünkü kalabalık olmadığımız için az yapacağım. Dedim hazırlayayım bunu. Hiç değilse gidip gelince de kolaylık olur bana. Çorbamı da pişirdim. Çorbayı da koydum ocağa. O da pişti. Ben doldurmaya başlayayım güzel. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Bizler soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Şöyle karıştırayım. Dolmamızı dolduralım. Sarma filan hazırlamadım. Dedim yalnız patlıcan, biber, kabak olsun. Salçayı da yine bol koydum. Kimi yerde salçayı koymazlar. Gayet açık rengi olur. Ya da hiç koymazlar. Ama bizim burada gayet kırmızı olmalı. Şöyle doldurmaya başlayayım ben. Patlıcandan başlayalım. Şöyle Antep biberimizi de dolduralım. Ben bu kurutmalıkları dolaba koyayım. Dolapta hiç de bozulma şeyi falan da olmuyor. Zamanı gelince yazın bile yapsam yine hiç bozulmamış halde olur. Dolapta olduğu için. Ama dışarıda olsa biberin ömrü kısa olur.
Patlıcana bir şey olmaz da biber dışarıda olsa bozulur. Güzel dolduralım. Hazır olsun yemeğimiz. Canlar çekenler gelsinler, buyursunlar. Ne zaman isterlerse. Yaparım kendilerine. Şimdi asma yaprağı da taze çıktı, güzel. Kışki kalmadı bende. Dedim şimdi pazardan alırım, basarım. Tam sezonu şimdi. Cücüklerin de ne güzel sesleri geliyor, insanı dinlendiriyor. Bahçede geliyor sesleri. Yorumda da yazmışlar. Bayram günü hani bizim orası güneşti. Reyhanlı Ayrancı köyü güneşti. Yorumda da yazmışlar bizim burada yağmur yağıyor, sel seli götürüyor, sizin orada güneş mi var diyorlar. Hani yemeğimizi, bayram yemeğimizi dışarıda yedik ya.
Orada yağmadı yağmur. Ama Antep'te yağmış. Antep'te herhal 2 gün kalasıya yağmış. Bayram günü değil de çoğu yerde de bayram günü yağmış. Bayram pazartesi günüydü. Cumartesi günü yağmış Antep'te. Yazımız gelmedi bu sene. Rabbim hayırlısını versin her şeyi. Şimdi balkonda oturuyorum ama balkon serin bayağı. Öğlenden sonra güneş olur bu tarafta. Dedim yine de dışarıda balkonda doldurayım dolmamı dedim. Hani sarma olmadığı için çabuk olur bu. Dolmanın da zeytinyağısını bol koyarsan güzel olur, lezzetli olur. Kuyruk koymadım bu sefer. Dedim zaten zeytinyağıyla olsun dedim. Zeytinyağı daha güzel olur. İçimiz yine arttı biraz.
Bitti. Güzel dolmamı doldurdum. Kapağını da kapatırım. Akşam pişiririm ben bunu. Şimdi erken hazırlık yaptım ben. Güzel dolmanın ağzını açayım. Biraz tuz koyayım. Şöyle az bir şey. Bir de şöyle kapağı kapatayım. Çıkmasın. Suyunu kendini tunduracak kadar suyunu koyalım. Yeter. Altında açalım. Önce yüksek derece açayım. Kaynadıktan sonra küçük ocağa koyarız. Pişsin dolmamız şimdi. Bizim de güzel dolmamız pişti. Yanına biraz cacık yaptık. Çorbayı da dolmadan beraber yapmıştım. Teremizden, limonumuzdan. Buyurun canları çekenler buyursun gelsinler, beraber yiyelim. Bizlere afiyet olsun. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kanalımıza kalın diyelim. Abone olmayı unutmayın her zamanki dediğim gibi.